Değerli kardeşlerim, bu videomuzda gazların kinetiği ve difüzyon hızını incelemeye çalışacağız. Difüzyon nedir, efüzyon nedir, gazların hızları arasında nasıl bir ilişki vardır? Bunları arkadaşlar ne yapacağız? İnceleyeceğiz inşallah. Ben bunu şöyle anlatıyorum öğrenci kardeşlerimize. Sizler de benim canım ciğerimsiniz. Sizler de benim için kıymetli, çok çok değerlisiniz. Size de aynı mantığı anlatmaya çalışayım. E, faydalı olacağı düşüncesindeyim. Şöyle anlatıyorum. Diyorum ki burada bir tane böyle zayıf, sizin gibi yaşlı bir kardeşimiz var. Bir tane de Allah sağlığını sıhhatini artırsın, bir tane şişman bir kardeşimiz var. Bunların ayakları cıbıldak. Yani ayaklarında ayakkabı yoktur. Bu kardeşlerimizin şurası yirmi beş santigrat derece. Şurası yüz santigrat derece. Şurası topraktan bahsediyorum ya da asfalttan. Şurası beş yüz santigrat derece. Bunlar ayakları cıbıldak. Kendi aralarında böyle yavaş yavaş giderlerken ne yaparlar? yüz dereceye geldiği zaman bu bunlar yandım Allah der. Zayıf olan iki V hızıyla giderse şişman olan V hızıyla gider. Tabi o da daha hızlı gitmek ister de ama şişman olduğu için fazla hızlı gidemez. Buraya geldikleri zaman, şuraya geldikleri zaman yandım Allah der. Bu adam on V hızıyla giderse bu adam belki de dört V hızıyla gider. Neyse artık atış serbest. Ama sonuç olarak burada şöyle bir durum var. Sıcaklık arttıkça hız artacak. Bir, anlaşılması gereken önemli bir durum. İkinci olarak hızla şişkoluğun arasında, şişkoluk derken mol kütlesinin arasında, kütlenin arasında değil, mol kütlenin arasında bir ilişki vardır. O zaman hız sıcaklık ile doğru orantılıdır. E, mol kütlesiyle ters orantılıdır dersek doğru olur mu? Olur. on numara beş yıldız olmuş olur. O zaman V X bölü V Y eşittir hızları köküyle orantılı. Mol kütlesinin kökü ile mol kütlesinin kökü ile ters orantılı, sıcaklığın kökü ile doğru orantılıdır. Bak, hızlar mol kütlesinin köküyle ters orantılı ve sıcaklığın köküyle nedir? Doğru orantılıdır dersek olay vaziyet bundan ibaret, başka da hiçbir bir şeysi yoktur arkadaşım. Bir de arkadaşlar param milyarsa daha rahattan mol kütlesiyle yoğunluk doğru orantılı olduğundan dolayı mol kütlesiyle yoğunluk doğru orantılı olduğundan dolayı ben buraya D Y, D X, T X, T Y dersem o da olur mu? O da olur hocam. Gerek var mı? Gerek yoktur. Ama bazı sorularda gerek olursa da e, mol kütlesiyle de yoğunluk doğru orantılı olduğunu ne yapacağız?
Anlayacağız, bileceğiz. Olay vaziyet bundan ibaret. Başka bir şeysi de yoktur. Peki değerli kardeşlerim, değerli kardeşlerim, difüzyon nedir? Efüzyon nedir? Difüzyon şudur arkadaşım. Bir gazın diğer gazın içerisinde normal şekilde yayılmasına e, difüzyon denir. Difüzyon normal şekilde yayılması. Mesela nedir? Annemiz mutfakta yemek yapıyor. Oradaki yaptığı yemeğin salçası veyahut da ne pişiriyorsa o yemeğin kokusu eve dağılıyor. Bunun adına difüzyon diyoruz. Veyahut da sayın arkadaşlarımız parfüm sıktık. Parfümün odası odanın, parfümün kokusu odanın her yerine yayıldı. Buna biz ne diyoruz? Difüzyon diyoruz arkadaşlar. Efüzyon ise basınçla yayılma. Basınç farkı ile yayılma. Mesela arkadaşımız dışarıda mangal yapıyor. Rüzgar o mangalın kokusunu geçirdi. Buna efüzyon denir. Veyahut da şurada bizim bir gazımız var. Şurada bir gazımız var. Şurada ise kap boş. Şurası boş. Bu boş kap açıldığı zaman bu buraya basınçla gidiyor. Buna efüzyon denir. Eğer şöyle olsaydı, burada bir kabımızda bir gaz olsaydı, burada da başka bir gaz olsaydı, bu açıldığı zaman bu gaz bu tarafa gidecekti. Bu kap da, bu gaz da bu tarafa doğru gelecekti. Buna, buna biz difüzyon diyecektik. Boşlukta ya da basınçla yayılmaya efüzyon denir. Normal şekilde yayılma ise difüzyon denir diyeceğiz arkadaşlar. Gazlarımızın hızları, gazlarımızın hızları mol kütlesinin köküyle ters orantılıdır. Sıcaklığın köküyle nedir arkadaşlar? Sıcak, mutlak sıcaklığın köküyle doğru orantılıdır. Dedik mi? Dedik hocam. Şimdi arkadaşlar ben şurada bazı grafik okuma ile ilgili sorular da geliyor. <coughs> Ben arkadaşlarımıza şöyle bir, kendime göre şöyle bir mantık düşünüyorum. Düşünüyorum. Şurada arkadaşlar fareler olsun, kediler olsun. Arkadaşlar kedilerin daha hızlı olduğunu düşünelim. Finish noktası, bitiş noktası. Bitiş noktasından kediden üç tane geçerse, üç tane geçerse fareden ne olur arkadaşım? Bir tane geçer ya da iki tane geçer. Burada olduğu gibi, burada olduğu gibi, burada olduğu gibi arkadaşlar bu adamlar aynı gazlar. Aynı gaz. Aynı gazlardan buraya bir finish noktası yaptık. Bitiş noktası. Bitiş noktası yaptığımız zaman burada ne oldu? T üç sıcaklığında bu kadar tanecik geçmiş. T bir, T ikide bu kadar geçmiş. T birde bitiş noktasında bu kadar geçmiş. Demek ki T birin hızı daha fazlaymış. Peki bizim hızımız V X bölü V Y eşittir kök içerisinde M Y, M X, T X, T Y değil miydi? Evet. Bunlar aynı gaz olduğundan dolayı O zaman bitiş noktasından daha fazla geçen daha hızlı, daha az geçen daha yavaştır. O zaman bunun sıcaklığı üç T gibi, bunun sıcaklığı iki T gibi, bunun sıcaklığına da T gibi diyebilir miyiz hocam? Diyebiliriz sayın ve sevgili arkadaşlarımız. Burada ise sıcaklık aynı. Sıcaklık aynı. Gazlar farklı. Gazlar farklı. Mol kütleleri farklı. Burada bir bitiş noktası çizelim. Bu adam şişman mı? Şişman olduğu için az gitmiş. Zayıfmış, çok gitmiş, aşmış, engeli aşmış. Ve bu adam daha zayıfmış, daha çok çok gitmiş. Hızlıymış. O zaman bunun hızı üç V gibi, bunun hızı iki V gibi, bunun hızı V gibi. O zaman bu adam zayıf, mol kütlesi M S, burası iki M, bunun mol kütlesi üç M gibidir diyebiliriz sayın ve değerli kardeşlerimiz. O zaman arkadaşlar molekül sayısı, molekül sayısı hız grafiğinde, hız grafiğinde aynı gazdan bahsediyorsa, aynı gazdan bahsediyorsa soğuk olandan az geçer, sıcak olandan fazla geçer. Molekül sayısı hız grafiğinde arkadaşlar burada sıcaklıklar aynı, gazlar farklı, mol kütleleri farklı olursa zayıf olandan çok geçer. Bak zayıf olandan çok geçer, hızlıdır çünkü. Şişman olandan az geçer, yavaştır diyeceğiz sayın ve sevgili arkadaşlarımız. Olay vaziyet bundan ibaret. Bunun haricinde başka hiçbir şey yoktur, tur, tur. Yoktur ya. Yoktur kardeşim, yok. Ya bunun kardeşim bak, canım kardeşim. Bak sen Pir Hoca'yı dinliyorsan, Pir Hoca'nın sürekli olarak takipçisiysen Pir Hoca'nın tekniğini kavramış olman lazım, kavrarsın. İnşallah. Kardeşim Pir Hoca bu sorularla, bu mantıkla olimpiyatın babasının babasının sorusunu çözer. Boş iş bunlar kardeş. Sen formül yığınını niye veriyorlar ben bilmiyorum. Benim aklım ermez. Ben köylü adamım. Eşeğin sırtında büyümüşüm. Benim o kadar kardeşim aklım ermez. Bu kadar formül yığını kitaplarda niye var? Ben bilmiyorum. Ben cahil adamım. Ama benim bildiğim bir şey var. Bunlarla ben bir zamanlar olimpiyatlara da öğrenci hazırlıyordum. Bunlarla ben babasının, A babasının sorusunu bu yeter kardeş. Pir Hoca kendine gel, sakinleş kardeş. <laughs> Pir Hoca coştu. Şimdi burada bir örnek diyelim arkadaşlar. Helyum gazı olsun, bir de ne olsun arkadaşlar? S O iki gazı olsun. Aynı ortamdaki aynı ortamdaki hızlarını karşılaştır. Hızlarını karşılaştır. Helyum mol kütlesi dört, kükürdün mol kütlesi otuz iki, oksijenin mol kütlesi on altı. O zaman şurası bir kere dört dört, şurası bir kere otuz iki otuz iki, iki kere on altı otuz iki, şurası altmış dört. O zaman V helyum bölü V S O iki eşittir. Kök içerisinde M S O iki bölü M helyum arkadaşım T helyum T S O iki. Yani hız Şişkoluğun köküyle ters orantılı, mutlak sıcaklığın köküyle doğru orantılı. Aynı ortamda olduğu için sıcaklar aynı mı kardeş? Aynı. Bas tokadı. S O üçün mol kütlesini, S O ikinin mol kütlesi altmış dört. Helyum mol kütlesini dört. altmış dört bölü dört on altı. Kök on altı benim öğrencilerim yapıştırır dört. Demek ki bunun hızı dört V ise bunun hızı V'dir dersek olur mu hocam? Olur. Nasıl olur hocam? Bal, kaymak gibi olur hocam. Bas tokadı gitti, gitsin. Şimdi arkadaşlar bir soru daha diyelim. C H dördün hızı, C H dördün hızı, hızı X O ikinin hızının iki katıysa, hızının iki katıysa, katıysa M X nedir? Aynı ortam. Aynı ortam. Kardeş hızının iki katıysa bunun hızı iki V ise bunun hızı ne olacak? V olacak. Gel buraya kardeş. Gel buraya Cani. Cani V C H dört bölü V X V X O iki eşittir. Kök içerisinde M X O iki bölü M C H dört. Tabi burada karbon on iki, hidrojenin bir olduğunu verecek. O zaman C H dört bir kere on iki on iki, dört kere bir dört on altı. on altı. Aynı ortam olduğu için bire bir. Bunun hızı bunun hızının iki katıymış. Tamam, benim öğrencilerim bunun tozunu dumanını attırır. Ciğerinde şiş kebap yapar, üzerine ayran bedava. Karesini aldık mı kardeşim? Karesini aldık. M X O iki bölü on altı eşittir dört bölü bir. Buradan içler çarpımı yaparsak M X O iki altmış dört, X artı iki tane oksijen altmış dört, oksijen on altı, iki kere on altı otuz iki, geriye ne kaldı? otuz iki. Demek ki X'in mol kütlesi neymiş kardeşim? otuz ikiymiş. Abbas Yolcu. Abbas Yolcu. Bas hadi gitsin kardeş. Bizim bu tırıvırı adamlarla işimiz yok kardeş. Bas hadi gitsin. Allah'ın izniyle inayetiyle. Benim öğrencilerim fullayacaklar. Fullayacaklar. Bunu var ya tozunu dumanını attırın. Soruyu cevap anahtarını çıkarın. Altına da bir tane siz soru yazın. ÖSYM deyin ki al bunu kardeş sen de çöz. Al bunu da sen çöz. Gerçi onlar da çözer. Zalimler onlar da biliyorlar. Şimdi arkadaşlar işin muhabbet tarafı. Şöyle bir şey olsun arkadaşlar. Şurada C H dört olsun. Şurada S O üç gazı olsun. Bunlar arkadaşlar tam ortada karşılaştıklarına göre şurası T, I, T, C H dört, şurası T, S O üç. Bunların sıcaklarının oranı nedir diyor. Tam ortada karşılaşmışlar. Karbon on iki, hidrojen bir, kükürt otuz iki, oksijen on altı. Tam ortada karşılaştırdıklarına göre bunların hızları nedir? Eşittir dedik. Ho ho millet ho ho diyor. Sen neredesin kardeş? Sen neredesin? V C H dört bölü V S O üç eşittir. Hızları bir eşittir kök içerisinde. S O üçün mol kütlesi ne? bir kere otuz iki otuz iki, dört kere on altı, üç kere on altı kırk sekiz, topla seksen. seksen bölü Bölü. Bak bunu buraya yazdım. C H dörtün mol kütlesini biraz önce hesaplamışım on iki. dört kere bir dört on altı. Çarpı T C H dört T S O üç. Şimdi kardeş bunun sonucu bir mi kardeş? bir. Bunu kardeş sekize böl beş, sekize böl iki. Demek ki bunun sıcaklığı iki T ise sekize böl. sekize bölürse burası on olur on. Pir hoca sen ne yapıyorsun ya? on olur değil mi? He, beş olur. Kök içerisinde beş C H dört bölü bir S O üç kökü birmiş arkadaşlar. Bunun sonucunun bir olması için şunun mutlak sıcaklığı T ise şunun mutlak sıcaklığının olması lazım arkadaşlar. beş T olması lazımdır dedik hocam. Mutlak cinsinden sıcaklık T'ye beş T dedim hocam. Pir hoca matematik bölmeyi bilmiyorsun. Pir hoca bir de duşun hava atıyorsun. Neyse neyse canını sıkma, bir gün sen de öğreneceksin. on altıya bölürsem sekize böldüm on, sekize böldüm iki, böldüm beş, beş C H dört, bir tane S O üç, beş, o zaman burası beşe bir olsun. Neyse çaktırma, soruyu at gitsin kardeş. Canım ciğerim Pir Hoca, o da öğrenecek. Pir Hoca da öğrenecek. Siz de öğreneceksiniz. Pir Hoca da öğrenecek. Allah'ın izniyle hepimiz öğreneceğiz. Biz bilgiye aç insanlarız. Arkadaşlar bir tane soru soracağım. Şimdi bir tane soru soracağım. Buna benzer soruyu çok iyi öğrenciler getiriyorlar. Garibanlar çözemiyorlar. Ne yapsın? Çok iyi öğrenciler ha. Çok iyi öğrenci derken öyle tırvır öğrenciden bahsetmiyorum. Şimdi ben çözdüğüm zaman siz diyeceksiniz ki ya bunu mu iyi öğrenciler çözemiyor diyeceksiniz. O zaman ben sana söylüyorum. Videoyu durdur. Cevabını çözmeden sen çözmeye çalış. Çözersen helal olsun sana. Demek ki sen onu demeye hakkın var. <laughs> Ben de meraklandım. <laughs> Ama kopya çekme yok benden. Videoyu durdurup çözüyorsun kardeş, tamam mı? <laughs> Şimdi burada arkadaşlar şöyle bir balonumuz var. Şöyle bir balonumuz var. İçerisinde helyum gazımız var. Şurası arkadaşlar yüz mililitre. Şurada arkadaşlar şöyle bir balonumuz var. Balonumuz çocuk balonu, elastik balon. Şurası üç yüz mililitre. Şurada da arkadaşlar S O iki gazı var. Ve bu balondan diyor bu gaz, bu gaz altı saniyede boşaltılıyorsa aynı şartlarda bu balondan bu gaz kaç saniyede boşaltılır diyor. Sorumuz bu arkadaşlar. Durdur çöz. Tabi sana kopya vereyim. Helyum arkadaşlar dörttür. Kükürt otuz ikidir. Oksijen arkadaşlar on altıdır. Şimdi aslında arkadaşlar soru soru moru değil yani. Soru çok aşırı şekilde kolay bir soru. Sen bunların, bunların işimiz yok. Bunu geç kardeşim. V helyum bölüm V S O iki eşittir. M S O iki arkadaşlar altmış dört. altmış dört bölü Helyumda dört kökü ne olur arkadaşlar? dört olur değil mi? O zaman bunun hızı dört V ise bunun hızı ne olur kardeşim? V oldu mu? Oldu hocam. Olay bu mu bu? Şimdi biz bunun hacmini, Pir hocanın bak taktiğine bak. Bunun hacmi üç yüz mililitre olsun. üç yüz mililitre olursa üç yüz mililitre olursa bu ne olur? yüz mililitreyi altı saniyede boşaltıyorsa üç yüz mililitreyi on sekiz saniyede boşaltır mı? Boşaltır. Şu anda bunların hacimleri aynı oldu. Tamam. dört ve hızla on sekiz saniyede boşaltıyorsa V hızla dört katı yetmiş iki saniyede boşaltır. Bitti. Nokta. Cevabım hocam? Evet. Helyum hızının S O ikinin hızına oranı altmış dört bölü dördün kökü dört. Bunun hızı dört V ise bunun hızı V. Bunların hacimlerini eşitliyorum ben. yüz mililitre hacimde altı saniyede boşaltıyorsa üç yüz mililitre hacimde on sekiz saniyede boşaltır. Bak bu da üç yüz mililitre oldu. Bu da üç yüz mililitre oldu. Bu da üç yüz mililitre oldu. Şartları aynı. dört ve hızıyla dört ve hızıyla on sekiz saniyede boşaltıyorsa hızlı olan on sekiz saniyede boşaltıyor. V hızıyla dört, dörtte biriymiş. dört kere on sekiz yetmiş iki saniyede boşaltır dedik. Hocam bunun cevabı bu mu? Evet. Bunun cevabı Abbas Yolcu. Çözdüysen seni tebrik ederim. Şimdi arkadaşlar bir tane ÖSYM'nin sorusuna benzer bir soruyu çözelim arkadaşlar. ÖSYM'nin soruları gerçekten de arkadaşlar kolay. Gerçekten de kolay. Şöyle diyelim arkadaşlar. Aynı şartlarda, şartlarda, aynı şartlar ne demek? P ve T aynı demek. Aynı. Eşit kütlede, eşit kütlede, eşit kütlede C H dört ve S O iki gazları varmış. C H dört ve S O iki gazları varmış. Buna göre bunları e, yorumlayınız demiş. Tabi yine karbonun on iki, hidrojenin bir, kükürdün otuz iki, oksijenin on altı olduğunu ne yapmış? Vermiş arkadaşlar. Birinci madde şöyle diyelim arkadaşlar. S O ikinin hacmi, S O ikinin hacmi, hacmi C H dördün hacminin, hacminin iki katı demiş. iki katı demiş. Birinci maddemiz bu. İkinci maddemiz şu arkadaşlar. C H dördün hızı, C H dördün hızı, hızı. Bak ÖSYM'nin sorusunu taklattırıp soruyorum. S O ikinin hızının, hızının, hızının iki katı, de, iki katı diyelim. iki katı diyelim. Üçüncü maddeye de arkadaşlar bu adamların kinetik enerjileri eşittir diyelim. E K'leri, leri eşittir diyelim. Hangisi doğrudur ya da hangisi yanlıştır? Önemli değil arkadaşlar. Önemli olan mantığımızı, mantığımızı anlamamız. O zaman buna göre şunu şöyle alırsak gözüküyor mu? Gözüküyor. on numara beş yıldız.
Hele bir bak kardeş. Ee, bak C H dört varmış. Bir tane varmış. S O iki varmış. Bunun mol kütlesini altmış dört. bir molü. O zaman bu da altmış dört olmaz için bunun, bunun mol kütlesini on altı. on altı. O zaman eşit kütlede olmaz için bunu dört mol alalım. dört mol alalım ki buradan olsun. altmış dört gram olsun. O zaman C H dört dört mol gibi. S O iki de bir mol gibi. O zaman bunun hacmi aynı şartlarda dört V ise bunun hacmi ne olur? V olur. S O dört, S O ikinin hacmi C H dördün hacminin iki katı değil. C H dördün hacmi nedir? Dörtte biridir. Birinci maddemiz yanlış olmuş oldu. Kinetik enerji eşittir diyor. Evet, kinetik enerji eşittir. Niye? Sıcaklıkları eşit. Bana sıcaklığını söyle, ben sana kinetik enerjini söyleyeyim. Sıcaklıkları eşitse kinetik enerji eşit. Sıcaklığı büyük olanın kinetik enerjisi büyük. Sıcaklığı küçük olanın kinetik enerjisi küçüktür dedik. Ona da bastık, tokadı gitti. Üçüncü ve son madde olarak V C H dört bölü, hatta alttaki kağıda gerek yokmuş. V S O iki eşittir. Kök içerisinde S O ikinin mol kütlesi altmış dört, C H dördün mol kütlesi on altı. altmış dört bölü on altı dörttür. dördün kökü nedir? ikidir. C H dördün hızı S O ikinin hızının iki katı hızlıymış. Doğrudur. Bundan dolayı iki üç doğrudur. Birinci ifade yanlıştır dedik arkadaşlar. Bu videomuzda değerli kardeşlerim bundan ibaret olsun. Diğer dersimizde arkadaşlar gazların karıştırılması ve kısmi basıncını inceleyeceğim. İnşallah Rabbim izin verirse arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle kanalımıza abone olmayı unutmayın. Abone oldurmayı unutmayın. Türkiye'ye açılmamız gerekiyor arkadaşlar. Bak abone sayısı çok olunca motivasyonum yüksek oluyor. Abone sayısı az olunca yine motivasyonum yüksek oluyor ama fazla yüksek olmuyor. Çünkü ben kendime inanıyorum. Allah'ın izniyle, inayetiyle. Ya beni kimse dinlemese de ben kendi kendimi dinliyorum. O da beni motive ediyor kardeş. Tamam, hiç sorun yok. Problem yok. Ama e, Türkiye açılmayı istiyorum arkadaşlar. Bu konuda da hocanıza destek olmanızı da istiyorum. Görüşürüz. Allah'a emanet olun.